Ya nerede bu ya? Nerede ya? Yok işte, hiçbir yerde yok. Yok ya.
Katerina, gecenin bir saatinde ne yapıyorsun burada?
Bir milyon abone olma formülünü arıyorum. Asıl sen ne yapıyorsun burada ya?
E ben de bir milyon abone olma formülünü arıyorum. Beraber arayalım. Hangimiz daha hızlı bir milyon abone olacaksak o kazanır hem.
Madem öyle o zaman bir iddiaya girelim ha?
Tamam girelim. Ne iddiası?
İlk kim bir milyon abone olursa saçını kazıtıyor. Hadi bakalım.
Tamam tamam. Okey o zaman. Boralo ikiye abone olun. Ben saçımı kazıtırım, hiç sıkıntı değil. Herkes şu anda bana abone olsun.
Hayır, herkes bana abone olsun. Lütfen bakın, kazıtacağım. Gerçekten bir milyon abone. Lütfen yaparız ya.
Ya bu nereye kazıtıyor arkadaşlar? Yalan söylüyor ya, yalan söylüyor. Bak ben gerçekten kazıtacağım. Abone yarışı başlasın Katerina.
O zaman madem kazandım, sana berber yolu gözüktü.
<laughs> Evet. Harbiden bana berber yolu gözüktü ya. Keşke olmasa mıydım bir milyon abone ben. Neyse sabah görüşürüz o zaman Katerina, ben gidiyorum.
One week later.
Hallettim Katerina. Saçlarımı kestirdim.